Tekrardan merhaba. Sabahtır 3 tane şarkı canlı çektim. Hiçbirinde sesim gelmiyormuş. Ben sesim geliyor sandım. Kendim izlemeye kalkınca sessiz olduğunu fark ettim. Sanırım o da selfie çubuğundan kaynaklanan bir şey. Şimdi geliyordur sanırım. Barış kardeşim, sesim geliyor mu? Sabahtır deli gibi konuşuyoruz ama sesimiz gitmiyor. Heh. <laughs> Neyse. Birine laf sokmuştum. Demek ki duymamış. Sıkıntı yok. Dün 16 kilometre yol yürüdüm. Ağırlığım bu kadar değildi. Fazla da yorulmadım ama bugün ağırlık mahvediyor. Bir de zirveye doğru çıkıyorum. 9 kilometre yazıyordu aşağıda. Levhayı görmüşsünüzdür. Canlı paylaştım. Gene konuşmuştum. Dediğim gibi sesim gelmeden dolayı açıklama yapamadım. Daha doğrusu anlayamadınız. Boş boş konuştuk durduk. Bayağı bir ilerledim. Şu an deniz çalılardan görünmüyor. Yani manzarayı gösteremiyorum. Onun için kendimi gösterdim size. Bu arada reklam da yapalım. Şarjım bitti bitecek. Neyse ki yanımda yedek batarya full. Ama şarj etmek için bayağı bir haber alamayabilirsiniz. Dediğim gibi buraya tek başıma geldim. Geceyi ilk gece atlatırsam gerisi sorun olmayacak gibi düşünüyorum. Çünkü alışacağım. Tabii insan kendi gölgesinden korkar geceleri evde dahi olsa ama ben ormanda nasıl yaşayacağım bakalım. Pek sıkıntı yaşayacağım sanmıyorum ama ses olayını çözdüğüme göre görüşmek üzere. Merhabalar. Şu an Kirme'ye 3 kilometrem kaldı. Kendime bir koltuk buldum yol üzerinde. Akarsu da var. Yani çeşme var daha doğrusu. Bir köye geldim. Kitap yanımda olmadığı için hangi köyün adı nedir bilmiyorum. O kitabı almadığıma çok pişman olacağım. Yani almamak değil, unuttum o kitabı. Neyse ki buraya kadar kaybolmadan gelebildim. Kirme'den sonra Kabak koyu var sanırım. Yarın bayağı zorlu olacak. 26 kilometre yol bekliyor beni. Bugün atlatırsam yarını Allah kerim. Birazdan köyün içine gireceğim. Köyü göstereyim şöyle. Şu karşıda görünen dağ bir maden ocağı falan değil. Depremde yıkılmış. Biraz önce yukarıdan baktığımda şu, hatta buradan da belli oluyor. Karşıdaki ağaçların arasında kayalar var. Bu dağdan kopup aşağı inmiş depremde. Küçük güzel bir köy. İşte yürümenin keyfini çıkarıyorum. Burayı koltuk atmış buraya dediğim gibi. Yorgunluğu atmaya birebir burası.
Yürüyüşte yalnız değildim. Yolda bir çift tek geldi. Almanla Türk. Bayan olan Türktü. İki kişi yürüyorlardı yolda. Ayaküstü muhabbet ettik. Onlar da Fethiye'den Ölüdeniz'e gidiyorlardı. Sanırım bu köyde gecelemişler onlar da. Çadırı falan caminin etrafında, caminin bahçesinde kurduk demişlerdi. Onların harici 3 kişilik hatta 4 kişilik bir grup gördüm. Tabii hepsi yürüyordu. Bakalım kamp yapacağım yerde insanlar olacak mı? Olmasını temenni ederim. Biraz önce öğle yemeğini yedim. Öğle yemeğini yedim, manzarası çok güzeldi. Büyük bir selvi ağacı vardı. Selvi ağacının altındaydım. Yeşillik her taraf. Keçiler falan vardı. Oğlaklar. Bayağı güzeldi yani. Sanırım bu köyün çobanları yukarılarda otlatıyor keçilerini falan. Dediğim gibi şurada levhayı görebilirsiniz belki. Ölüdeniz, Kirme hepsini sayıyor. Ölüdeniz'in kilometresi 6 kilometreymiş. Sanırım ben 6 kilometre yol yürüdüm daha. Kirme 3 kilometre diyor. Kirme'den sonra büyük ihtimal kamp kuracağım orada bir yerde. Kamp için orman içi değil ama sahil denk getirebilirsem sahil düşünüyorum. Abla 4,5-5 litreye yakın su aldım. Şu anda 1,5 litresini bile içemedim yani. İyi ki bu mevsimde gelmişim. Bu mevsim en ideal bir mevsim. Çünkü bu ikinci tişörtüm. Sırılsıklam oldum. Ona rağmen az bir su içtim yani. Yaz günü gelecek veyahut da Mayıs ayında falan gelirse buraya ben gelmeye kalkarsanız gelmeyeceğim yani. Yavuz gelelim gidelim diyorlardı 3-5 kişi birleşip. O mevsimde buraya gelinmez. Yani hava bugün günlük güneşlik. Hafif gölgede esinti var ama o etkilemiyor. Yürüdüğün için ısınıyorsun. Su ihtiyacını da görmüyorsun ama terliyorsun yani. Olduğun gibi değil. Bildiğin terliyorsun. Çok fazla su kaybediliyor. Allah'tan su çantada arkada ulaşamayacağım yerde olduğu için fazla su aramıyorum yani. Ancak molalarda. Molayı da sık sık veriyorum çünkü çanta çökertti. Öğle hemen de 750 gramdan kurtulduk ama o da mideye gittiği için fayda etmeyecek herhalde sanırım. Çantanın ağırlığı yarın düşmeli. Akşam yemeğinde de bol bol yiyeceğim. Bitirmeliyim çünkü. Yoksa 26 kilometre var yarın. Bu 26 kilometre beni bitirir. Şimdilik bu kadar. Tişörtümü yıkamayı düşünüyorum suyu bulmuşken. Faydalanacağım sudan. İnternete çekti. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Bakirciğin özüne yumalı Azimem çubuk değdi gözüme.
Şu an kamp yaptığım alanın manzarası.
Benden utanan yarim hopur hopur azimem
Hemen çadırım dibimde. Akşam yemeğimi yiyeceğim şimdi.
gözüne.
13 kilometre yol yürümüşüm.
Benden utanan yarim hopur hopur azimem
Bayağı sessiz yürüdüm. Biraz sessizliği bozmak istedim. Şöyle etrafı göstereyim.
gözüne. Aşağı köyün pınarları da yandan harlıyor. Aman saçları da parlıyor.
İyi akşamlar.
Bizim köyün pınarları da yandan harlıyor.
Şu ağaçlardan görünmüyor. Aşağı taraf Kelebekler Vadisi.
Amanin Azime de kızın saçları da parlıyor.
Güneşi arkamda kaldı ya.
Aşağı köyün pınarları da yandan harlıyor.
Yan tarafımda kaldı. Göremiyorum güneş batışını.
Amanin Azime de kızın saçları da parlıyor.
Burası daha uygun geldi kamp için. Yorgunluktan pertim çıkmasına rağmen vakitle gelip çadırımı kurdum. Çok güzel bir ortam. Tabii sessizliği müzikle bozdum.
Aşağı köyün pınarları da yandan harlıyor.
Konuşacak insan bulamadım. Sıkıldım.
Amanin Azime de kızın saçları da parlıyor.
Müziği de açamadım yürürken. Ama şu an rahatım yani.
Pınarları da yandan harlıyor. Amanin Azime de kızın saçları da parlıyor.
Biraz daha manzarayı göstereyim.
Aşağı köyün pınarları da yandan harlıyor.
Akşam menüsü.
Amanin Azime de kızın saçları da parlıyor.
Barbunya, sarma. Tabii ki limon. Ne kadar çok yersem o kadar yer boşalacak. Çanta da hafiflemiş olacak. Likya yoluna geldim. Ahmet Pekel. 4 gün buradayım nasipse. Bu sabah başladım yürüyüşe. Ölüdeniz'den başladım. Kabakkoyu'na sabah var ulaşacağım.
Yarim benden uzaklarda, zannetme ki güleceksin.
Ortalama 7 kilometre kaldı Kabakkoyu'na. Yarın zorlu bir gün olacak.
Bir zalimin kollarında pişmanlıktan öleceksin.
Gene bir 14-15 kilometre yürümeyi düşünüyorum. Güzergahta köy var. O köye gideceğim. O köyde konaklayacağım. Ertesi gün devam edeceğim. Cuma'ya da dönmüş olurum Denizli'ye.
Yarim benden uzaklarda, zannetme ki güleceksin.
Denizin olduğu her yer güzeldir. Ahmet Pekel.
Bir zalimin kollarında pişmanlıktan öleceksin.
Kekile de eşlik ediyor bana. Sağ olsun. 1-2 saat şarjı devam eder. 2 saat sonra boş.
Tutacak gözlerini,
Neyse. Hava kararmadan yemeğimi yiyeyim. Hayırlı akşamlar herkese.